Peki ebeveynler hangi kurallarda başarılı olur veya hangisinde başarı, başarısız olurlar?
Ebeveynler şu kurallarda başarılı olur ve şu kurallarda başarısız olurlar. Araştırma sonuçlarına göre ebeveynler on tane kuraldan bu on kuralın en önemlilerinden bir ve on numarada başarı gösterirken başarılı çocuk yetiştirmede aşırı önemli iki ve üç numarada büyük hatalar yapıyor. Yani şöyle görmemiz gerekiyor. Bu saydığımız on kuralda başarılı oldukları birinci ve onuncu kuraldır. Başarısız oldukları ise iki ve üçüncü numaralardır. Uzmanlar iki numarada yer alan stres ve öfke ayarı ve üç numaradaki sağlıklı ilişki kurabilme ve ilişkiyi sürdürebilme konularında ebeveynlerin daha başarısız olduğunu söylüyor. Hatta ebeveynlerin bu konularda çocuklarına zarar verici girişimlerde bulunabildiklerini de göz önünde bulunduruyorlar. Araştırmalar stres ve öfkenin kontrol altına alınabilen ebeveynlerin yetişkin yaşlarda çocukları ile sağlıklı ilişkileri olduğunu gösteriyor. Ayrıca bu tip ebeveynlerin yetiştirdikleri çocukların yaşam boyu mutluluk düzeylerinin stres ve öfkesini kontrol altında tutamayan anne babaların yetiştirdiği çocuklarla daha yüksek olduğuna gösteriyor. Uzmanlar da araştırma sonuçlarını destekleyerek iyi çocuk yetiştirme sanatının mihenk taşı anne babanın kendi stres ve öfkesini kontrol altında tutabilmesidir diyor, etkiliyorlar. Çünkü neden etkiliyorlar? Anne ve baba kontrolünü ve öfkesini ve stresini kontrol altına alırsa gerçekten iyi ebeveynler oluyor ve her konuda çocuklarına başarı sağlıyorlar Ayşe Hanım.
Ee, başarılı yetiştirmede bir ve onu tekrar seyircilerimize hatırlatabilir misiniz? Birinci ve onuncu kural.
Birinci ve onuncu kuralı size şu şekilde açıklayabilirim. Birinci ve onuncu kural şudur. Baktığımızda birinci kuralda hemen size buradan açıklamamız gerekirse en önemlisi çocuklarınıza destek olup kayıtsız şartsız sevdiğinizi belli etmektir. Birinci budur. Onuncu ise şudur Ayşe Hanım. Baktığımızda koruma ve güvenliktir. Çocuğunuzu korumak için gerekli önlemleri almanız şarttır. İkinci ve üçüncü de başarısız olduğu konular şudur. Stres ve öfke ayarı. Kendi stresinizi ve öfkenizi, dolayısıyla çocuğunuzdaki stres, stres ve öfkeyi azaltmak için yöntemler geliştirin. Üçüncü olan da sağlıklı ilişki kurabilme ve sürdürebilme yeteneğidir. Karşı cinsle olan ilişkinizi çocuğunuzun örnek alması gereken model olarak düşünün.
Bunlar başarılı oldukları ve başarısız oldukları kurallardır. Bizler bunları iyi bir şekilde öğrenmeliyiz, iyi bir şekilde hayatlarımızda çocuklarımıza karşı yansıtmalıyız ki başarılı toplumlar, çocuklar, mutlu toplumlar ve başarılı toplumlar ve çocuklar ortaya çıkabilsin Ayşe Hanım.
Güzel cevaplarınız için teşekkür ederim Hüseyin Bey. Ee, sevgili seyircilerimiz, şimdi kısa bir ara vermek durumundayız. Görüşmek üzere.